Merhaba arkadaşlar. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepinizin üzerine olsun. Arkadaşlar biz bir sürü tarif yaptık. Ama biz ne çalışan... İyi ezanla anlaştım. Ne çalışanlarımızı düşündük, ne öğrencilerimizi düşündük. Ben şimdi öyle bir pratik salça sosu tarifi vereceğim ki çalışan hanımlarımız, öğrencilerimiz ablalarına dua edecek. Domatesimi böyle aldım arkadaşlar. Ne diyelim, beş kilo domatese bir kilo kapya biberi. Şöyle iri doğrayalım arkadaşlar. İnce doğramayalım. Bu arada ezanımız bitsin.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La havle la kuvvete illa billahil aliyyil azim ve elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Erhamer Rahimin, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allah'ım işlerimiz rast gitsin ya Rabbim. Beni izleyip de amin diyen cümle kardeşlerimizin dualarını kabul eyle ya Rabbim. İki cihanda da aziz eyle ya Rabbim. Allah soframızdan bereketi, nimeti, evimizden huzuru, çoluğumuzdan çocuğumuzdan sağlığı, sıhhati esirgeme ya Rabbim. Allah'ım bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz tüm günahlarımızı affeyle ya Rabbim. İki dünyada da aziz kullarından eyle ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Çoluğumuzu çocuğumuzu sen koru ya Rabbim. Narinlerimizi, küçük meleklerimizi, canlarımızı, ciğerlerimizi sen koru ya Rabbim. Arkadaşlar ocağa koydum. Şöyle altı yedi kilo domatese iki kilo biber koydum canlar. Ee, domatesim yedi kilo kesim var. Altını da yaktım. Yine böyle malzeme tenceremi de koydum. Şimdi kapağını da kapatıyorum. Bunu kaynamaya bırakıyorum canlar. Pişti arkadaşlar, pişti. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Ee, geçireceğim. Zaten basit arkadaşlar. Çok basit bir salça. Ay dur. Arkadaşlar şöyle yedi kilo domatesim, iki kilo yakın biberim pişti. Soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra blenderdan geçireceğim. Beraber geçiririz arkadaşlar işte. Soğusun şöyle bir pişirme işlemi bitti.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi akşamdan kaynattığımız e, sosluk malzememizi e, soğuttuk gece. Blender'dan da bir güzel geçirdik. Şimdi çekirdeğini alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir on on beş dakika tekrar kaynatacağız. Soğutacağız. E, pet şişelerimize koyacağız sosumuzu. Kaynarken içine bir iki kaşık tuz koyacağız. Bakın o kadar kolay geçiyor arkadaşlar. Ben işte onun için bunu dedim ki hem çalışanlara hem öğrencilere. Bak içindeki köpür ne kadar çıkıyor. Bu kadar. Genç, e, gençlerimize dedim bir fikir olsun. Salça yapamadım diye kimse üzülmesin. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsini bir güzel geçireyim. Tekrar bir kaynatayım. Allah'ın izniyle basit bir salça yöntemi bu yine. Herkesin yapabileceği pet şişede bir kilo iki kilo domates şey domatesten biri olur arkadaşlar. iki kilo domatese seven bir kilo kapya biber koyar. Sade domatesten de olur, sade biberden de olur. Kaynarken şu hiç su koymayacağız ama. Kaynarken ilk başta. Bak bu kendi suyuna. Zaten sert bir salça olmayacak bu. Arkadaşlar geçirdik bakın. Şimdi bunu biraz suyunu ta indireceğiz. Şöyle birkaç tane çekirdek kaldı. İsteyen bir ta geçirsin arkadaşlar. Bu arkadaşlar şimdi ocağımıza koyacağız. Ee, içine bir iki kaşık kaya tuzu koyacağız. Böyle on on beş dakika kaynatıp soğutacağız. Aşama aşama görelim de arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Salçamın son hali. Soğumaya bırakıyorum artık.
Canlar şöyle göstereyim. Salçamız oldu. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra o arada ben de ne yapacağım? Pet şişelerimi yıkayacağım. Ee, soğuk haliyle pet şişelere koyacağız bunu. Arkadaşlar salçamız soğudu. Sos arkadaşlar bu. Sos salça. Bakın şöyle küçük küçük bidonlarımı aldım. Aşırı derece cıvık yapmadım arkadaşlar ben. Çok koyu da yapmadım. Geçen sene de yaptım ben bunlardan arkadaşlar. Çok kullanışlı. Gerçekten çok pratik oldu. Hoşuma gitti. Bak makarnalarda nasıl kullanacağınızı da söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi makarna yapıyoruz ya. E, tereyağını koyduk. Mesela sıvı yağ, tereyağı neyle isterseniz onu koyduk. Bu salçadan koyuyoruz. Bundan koyunca çok az e, içine şeker koymak isterseniz arkadaşlar şeker, çok az tuz, bir e, yarım çay bardağı su. Güzel bir sos yapıyoruz bundan. Yağlı sos. Üzerine makarnanın üzerine ister kaşık kaşık gezdirin. İsterseniz makarnayı içine koyun. Gerçekten salça gibi değil. Harika bir şey oluyor bu. Bak yapın, deneyin. Bana hak vereceksiniz. Herkes yapabilir arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir şey değil. Şöyle bidonlardan bulmanız mesela. Bunu da bir restoranlara söyleyeceksiniz. Orada tek içimlik su e, bidonları bunlar. Onlar size biriktiriverecek. Güzel bir yıkayacaksınız onları. Yaptığınız salçayı. Bak kıvamı böyle arkadaşlar bak. İnanır mısınız? Salça aranmıyor bu varkene. Vallahi elimden geldiği kadar hem pratikleri gösteriyorum. Hem zor tarifleri gösteriyorum. Köy tariflerini daha çok gösteriyorum arkadaşlar. Sadece buna ne koydum ben yaparken hiç doğal. yedi kilo domatesine iki kilo biber. Yok, beş kilo domates, iki kilo biber arkadaşlar. yedi kilo toplam.
Tuz koydum. iki yemek kaşığı kaya tuzu koydum kaynarken. Bu. Bir gün size komple yaptıklarımı o zamana kadar gitmezlerse arkadaşlar videosunu çekip neler yapmışım bu zamana kadar, nasıl görünüşleri nasıl, öyle bir video çekip atacağım inşallah. Bunu buzluğa koymak şart değil arkadaşlar. Bunu şeye de koyabilirsiniz. Buzdolabının soğuk yerine. Öğrenci kardeşlerim, bunu illaki derin dondurucu olsun değil. Buzdolabınızın buzluğu, normal buzluğunu da koysanız olur. Zaten iki kullanımlık, çok pratik, çok e, kolay. İnanın bir öğrenci bu üç dört ay gider. Yapın arkadaşlar, bol bol yapın. Ben size video çekmek ve, ve fikir vermek için bunu böyle yaptım. Elinize geçeni yapın böyle. En pratik, en kolay salça. Bak bundan sos da yapabilirsiniz. Sosu yağlı yapacağınız için ben bidonu yağlı girmesin diye ben normalini gösterdim size.
Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Baksanıza benim güzel güzel sos salça, sos salçası bunlar. Salçalarımı. Ee, ne kadar... Ay, bayağı da yoruldum ama arkadaşlar. Bayağı da beni yordu. Dediğim gibi arkadaşlar, bunları her yerde kullanabilirsiniz. Çok pratik. Ağzını açıp iki yemeklik veya atıyor üç yemeklik. Çalışan kızlarımız, çalışan erkeklerimiz, öğrenci kızlarımız, öğrencilerimiz bunu gönül rahatlıkla yapıp e, salçanın evdesine uyup iki yüz saat onu bekleyemeyen iki kilo domates alırsınız, içine bir kilo biber alırsınız. Onu güzel kaynatırsınız. E, süzgeçte her ev, her evde süzgeç oluyor. Süzgeçten geçirirsiniz. Tekrar ocağa koyup biraz daha kaynatır. Bir kaşık tuz koyarsınız. Koyarsınız böyle küçük bidonlara, alın size salça arkadaşlar. Dışarıdan alıp da yiyeceğinize güzel bir tarif. Ablanızdan size yine güzel bir e, pratik bir tarif. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. En güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun arkadaşlar. Bol beğeni ve e, bol desteklerinizi beklerim. Kanal biraz daha büyüsün. Daha çok güzel, doğal, e, pratik tarifler gelecek. Allah'a emanet olun.